Herkese merhabalar değerli arkadaşlar, bol kazançlar diliyorum. Uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Yine bir eğitim içeriği sizlerle olacak. Bazı teknik sebeplerden dolayı geçtiğimiz haftayı videosuz kapattım ama bu video yine eminim ufkunuzu açacak, size bazı bilgiler verecek. Hepiniz bir kez daha hoş geldiniz. Bu videomuzda mevsimsel trading veya mevsimsel yatırımcılık üzerinde duracağız ve bunun grafik incelemelerini nasıl daha kolay bir şekilde yapacağınızı göstereceğim. Her birinizin çok iyi bildiği aslında bir tabiri vardır. Bazı insanlar kesinlikle teknik analiz bilmez, temel analiz bilmez ama şöyle bir tabirleri vardır. Derler ki yaz ayları gelmeden Coca-Cola alırım. Yaz ayları gelmeden turizm sektörlerine yatırım yaparım. Kış ayları gelmeden doğalgaz, enerji sektörlerine yatırım yaparım. Bunun gibi bazı mevsimsel konular vardır. Bu konular gerçekte doğru mu yoksa bir şehir efsanesi mi? Bir kısaca bunu inceleyeceğiz. Önce mevsimsel trading hakkında kısa bilgi verelim. Daha sonra yine aslında bunu TradingView ekranlarında inceleme şansımız da olacak. Bunu nasıl yapacağımızı da göstereceğim. Mevsimsel trading bir hisse senedinin veya bir ticari ürünün geçmiş dönemlerde belli spesifik bir dönem içerisinde, örneğin Ocak, Şubat, Mart ayı veya Haziran, Temmuz ayı gibi belli spesifik dönemler içerisinde geçmişte yaptığı hareketleri gelecekte de yapacağını öngörerek belli bir analiz yapma yöntemidir diyebiliriz kısaca. Bu konuda en sık verilen örnek az önce söylediğim gibi özellikle yaz aylarında turizm şirketlerinin karlılığında ve bilançolarında düzelmeler görüleceği için yaz aylarında turizm şirketlerine ve içecek şirketlerine yatırım yapmak, kış aylarında enerji ihtiyacı hasıl olacağı için enerji şirketlerine yatırım yapmak gibi kabaca bir özette bulunabiliriz aslında. Şimdi gelelim bu videonun konusuna. Bu videoda dediğim gibi aslında bu mevsimsel trading gerçekten var mı böyle bir konu ya da bir şehir efsanesinden mi ibaret, bunu incelemek istiyorum. Ve bunu nasıl inceleyeceğimizi de sizlere göstermek istiyorum. Bu videonun ana amacı zaten buydu değerli arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi TradingView grafiklerini biliyorsunuz zaten. Bu grafiği açtığımızda bakın Coca-Cola ile başlayacağız. En büyük şehir efsanelerinden bir tanesi Coca-Cola yazın yükselir, değil mi? Bu standartla başlayacağız. Bakalım bu standart doğru mu? Bunu kontrol etmenin çok kolay bir yolu TradingView'de var değerli arkadaşlar. Öyle çok uzun uzadıya internet üzerinden araştırma yapmanıza gerek yok. Şimdi açtığınız zaman, o ticari ürünü açtığınız zaman bakın burada o ticari ürünle ilgili bilgiler var. 3 noktaya bir kere tıklıyoruz. 3 noktadan sonra burada alt alanda metrikler diye bir bölüm var. Metrikler. Metrikler alanına geliyoruz. Burada bakın mevsimlik diyor. Mevsimlik. Bu TradingView'in görece yeni bir versiyonu, yeni bir özelliği. Çünkü bir kere TradingView'in yeni bir özelliğini tanıttım. Yorumlarda linç ettiler beni. 1,5 aylık özelliğe sen bunu yeni özellik mi diyorsun? 1,5 ay olmuş daha. <laughs> Her neyse. Yani görece diyelim o yüzden. Görece yeni bir özellik. Mevsimlik özelliği. Buna bir kez tıklayalım.
Bakın buna tıkladığımızda grafik değişecektir. Biraz daha farklı veri grafiğine dönüyor grafikler. Burada Ocak, Şubat, Mart 12 ayın tamamını burada bulacaksınız. Sağ tarafta ise bakın 2024, 21, 20, 22 ve 23. Yukarıdan dilerseniz bunu daha da geriye götürebilir. Tabii o şirketin geçmiş verilerini ne kadar geriye yönelik incelemek istiyorsanız, dilerseniz sadece son 2 sene veya son 3 seneyi de elde edebilirsiniz. Şimdi Coca-Cola özelinde bakalım. Coca-Cola az önceki amcamızın, dayımızın neyse söylediği gibi Coca-Cola yazın alırım, kışın da satarım diyordu. Bakalım bunun aslı astarı var mı? Şimdi 2025 tabii daha oluşmadı, 2025'in yaz ayı. 2021'den alalım. Yani son 3 senelik yaz verileri elimizde olsun diyelim. Şimdi bakın burası Haziran. Bu arada çeyreklik bazda bölünmüştür burası. Burası birinci çeyrek, burası ikinci çeyrek, 3 ve 4 şeklinde bölünmüştür. Bakın Ocak, Şubat, Mart. Şurası birinci çeyrek, şurası 2, 3 ve 4. Evet, peki. Bundan sonra zaten yeni sene başlıyor. Yeni senenin girişi başlıyor. Şimdi Coca-Cola için şehir efsanesi neydi veya da şehir efsanesi demeyelim de Coca-Cola için eldeki mevcut veri neydi? Yaz aylarında yükselmeye başladığıydı. Değil mi? Mantıklı değil mi aslında? Mantıklı. Yaz aylarında kola tüketimi artıyor, içecek tüketimi artıyor. Dolayısıyla bu şirketlere olan talebin de karlılığın artması yönünde artması da gayet normal olarak kabul edilebilir. Şimdi bakın Haziran ve Eylül ayları aslında Ağustos'a kadar alabiliriz ama şu an bu çeyreği alalım. Haziran ayında gerçekten şöyle bir şuradan bakalım. Evet, önce şu pembe çizgiyle başlayalım. Pembe çizgi hangi seneye tekabül ediyordu? 2024 yılı, geçtiğimiz sene. Pembe çizginin şöyle bakın Haziran ayından itibaren, hatta Mayıs bile denebilir. Mayıs ayından itibaren yukarı doğru bir ivme görüntülediğini görüyoruz. Ağustos'la beraber bakın düşmeye başlamış geçen sene. Şu mor çizgiye bakalım. Mor çizgi de 2022 senesiymiş ya da mor değil de bu farklı bir renk. İşte siz renklere daha hakimsiniz. Özellikle bayan izleyicilerimiz. Şimdi burada yine Haziran ayının başında bakın bir yukarı doğru seyir geldiğini görüntülüyoruz. Ve bu seyrin neredeyse Eylül'e kadar devam ettiğini, Eylül'den sonra bir düşüş olduğunu, yine 2023 senesinde ise yine Eylül'den sonra bir düşüş olduğunu görüntülüyor. Gelelim şu pembe renge ya da lila mı bu? Lila renge gelelim. Lila renginde de yine bakın Haziran ayı itibariyle bir yükseliş olduğunu, Eylül ayına girdikten sonra yükselişin devam edip Eylül ayından Ekim-Kasım'a doğru bir azalma olduğunu görüntülüyoruz. Yeşile bakalım. Sonunda net bir renk gördük, ana renklerden biri. Yeşile bakalım. Yeşilde 2021 yılıymış. 2021 yılında biraz daha yatay seyrettiğini ama bu yaz periyodunda yine yükselmeye devam ettiğini söyleyebiliriz. 2024'e bakalım. O da yukarıdaki kırmızı renkli. 2024'te yine Haziran'dan Ağustos'a kadar yükselen bir hareket gösteren hissenin fiyatlanması Ağustos ayından itibaren ne olmuş? Geriye doğru dönmeye başlamış ve Eylül'den itibaren de daha da dönmeye başlamış. Tabii ki burada yani ana endeksi olan BIST 100 endeksinin hareketleri, ülkenin maliye politikası ve işte temel bazlı haberlerin fiyatlanmaya yansıması vesaire konuları da bu konuya dahildir arkadaşlar. Buradaki amacımız sadece mevsimsel olarak, döngüsel olarak bir anlayışa sahip olabilmek. Şimdi bunu gördük. Mesela şimdi şurada 2025'i dilerseniz şöyle 2024 21'e kadar çekip 2021'den 2016-2021'i de inceleyebilirsiniz. Biraz fazla oldu. Bunu şöyle galiba 3 senelik bazlarda incelemek daha böyle akla uygun olacaktır. Yine bakalım yeşil neymiş? Yeşil de 2021 yılıymış. Yukarı doğru yükseliyor. Yine bakın yukarı doğru yükseliyor. Sadece burada 2018'de yaz aylarında bir düşüş var. 2019'da yaz aylarında yükseliş var. Şu an neredeyse 10 senelik bir periyoda baktık. 10 senelik periyotta Haziran ve Eylül ayında 10 senenin 8'inde veya 7'sinde gerçekten de yaz aylarında Coca-Cola hissesinin fiyatlanmasının arttığını görüntülüyoruz. Yani Coca-Cola için oluşturulan daha önceki veri gerçekten de şu anda doğru olduğunu birlikte tespit ettik. Başka bir hisseyle daha örnek verelim, sonra video ile ilgili bazı ipuçları vererek son vereceğim. Bu örnekte de değerli arkadaşlar ne yapalım? Bir kışla ilgili, yani bu kez de kışla ilgili bir örnek verelim. Devamında zaten nasıl yapılacağını size gösterdim. Diğer detay analizler artık size kalmış ve diğer detay analizlerle ilgili çarpıcı sonuçlar gelirse gerçekten bunu yorumlarda lütfen diğer arkadaşlarla ve benle paylaşmayı da ihmal etmeyiniz. Başkent Doğalgaz Dağıtım, yani Türkiye'nin en büyük doğalgaz dağıtım şirketlerinden bir tanesi. Bakın mevsimsel olarak Başkent Doğalgaz Dağıtım kış ayları veya kış aylarından çıkış itibariyle, mesela ilkbahar itibariyle fiyatlanması nasıl olmuş, bunu şöyle birlikte inceleyelim değerli arkadaşlar. Burada bakın 3 noktaya geldik. 3 noktaya geldikten sonra burada metrikler bölümünden mevsimliği seçiyoruz. Evet. Tabii şirketin hani kaç senelik şirket olduğu da burada önemli olacak. Şöyle bakalım, bunun daha gerisi olmadığı için neredeyse 4 senelik veri elimizde var. Şimdi şöyle bir kabaca görüntüye baktığımızda ya tabii ki hani bir hisse senedinin zaman içerisinde fiyatı da yükseliyor. Bu ayrı bir konu. Ya dolayısıyla bunun gibi mevsimsel grafik analizlerini özellikle köklü şirketlerde yapmak, yani uzun yıllardan beri Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerde yapmak daha doğru olacaktır. Bunu baştan söyleyelim. Sadece ben şu an bir örneklem olması açısından bunu sizlerle paylaşıyorum. Şöyle baktığımızda 2021 yılında bakın kış aylarında aslında beklenenin aksine kış aylarında fiyatlanmada ciddi bir artış olmuyorken yaz aylarında bir artış olmuş. 2024'ten olmuş. 2024'te yine bakın kış aylarında ciddi bir artış yok ama bakın Mayıs ve Haziran ayı arasında bir artış var. Mayıs ve Haziran ayı arasında bir artış var. Hatta Mayıs ve Eylül diyebiliriz bakın. Mayıs ve Eylül'de şu an şu gördüğünüz periyotların neredeyse tamamında bir artış var. Kışın baktığımızda kışın Ocak, Şubat, Mart itibariyle de aksi gibi şöyle bakalım, sadece Affedersiniz, 2022 yılında bir artış gözlemliyoruz. Yani devamında bakın burada kış aylarında enerji sektöründe yer alan bir şirket kış aylarında artış göstermemiş. Hani kış sonu karlılığın bilançoya yansıması mantığı mı kullanılmış bilemiyorum. Ama şöyle baktığımızda Mayıs ayından itibaren hareket gelen şirketlerden biri olarak düşünebiliriz. Şöyle bakın üzerine baktığınızda yüzdesel olarak o senenin verilerini de size verecektir. Bakın şöyle baktığımızda özellikle bu periyotta gerçekten güzel yükseliş göstermiş. Şimdi bunun gibi merak ettiğiniz şirketleri, hisseleri, mesela Türk Hava Yolları hangi aylarda daha çok yükseliyor? Ya da son şöyle bir soru sorsam size artık bu soruya net cevap verebilirsiniz. Eskiden belki de bu soruya cevap vermek için Google'dan veya yapay zekalardan faydalanmak zorunda kalacaktınız. Doğruların, verilerin doğruluğu şüphe taşıyacaktı. Ama şu anda TradingView bize böyle bir imkan vermiş. Size ben X bir hisse senedinin son 5 sene en çok hangi aylarda daha çok yükseldiğini bana söyler misiniz? Veya Kurban Bayramı gelmeden hangi şirketler yükseliyor? Ramazan Bayramı gelmeden hangi şirketler yükseliyor gibi bazı sorular sorduğumda bunların cevabını artık verebilecek durumdasınız. Videoyu çok fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Kanalımız bir süredir videosuz kaldı. Desteklere her zaman ihtiyacımız var. Lütfen bu ve bunun gibi içeriklerin devamının gelmesi için tam olarak şu anda bu videoyu beğenmeyi ve işte yapılması gereken şeyleri yapmayı ihmal etmeyiniz. Sizlerden ricam da budur. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalınız.